Şu an Niğde Murat Paşa Camii'nin havlusundayız. Havlusunda mezarlar var. Kimi mezarlar günümüz alfabesiyle yazılmış taşları. Kimisi de Osmanlıca yazılmış. Yalnız burada dikkatimizi çeken Mustafa Ratip Soylu'nun mezarı. Mustafa Ratip Soylu kimdir? Sivas Kongresi Niğde temsilcisi olarak katılan kişidir. Şimdi bir de başında Osmanlıca yazılan bir kitabe var. İkisini bir inceleyelim, kıyaslayalım. Osmanlıca yazılan kitabesinde şöyle yazıyor. Hüvel Baki Niğde eşrafından Süleyman Beyzade Ratip Efendi ruhu için Fatiha 17 Ramazan sene 1318 yazmakta. Şimdi bu tarihi miladi takvime çevirdiğimizde 1900 yılına tekabül etmekte. O ölüm tarihi. Yalnız buraya baktığımızda doğum 1885, ölüm ise 1921 yazmakta. Yani iki mezar taşı birbirine uymuyor. Bunu da şundan tahmin ediyoruz. Bu mezarlar önceden iç taraftaydı. Daha sonra dışa alındı. Alınırken bunlara pek önem gösterilmemiş. Rastgele bir şekilde bu mezar taşları dizilmiş. Normalde mezar taşlarında mezarın taşı, kitabesi ayak ucunda olmaz. Baş ucunda olur. Muhtemelen ikisi akrabalar ama farklı kişilere ait mezarlar ve ikisini de aynı yerde göstermişler. Böyle bir hata yapmışlar. Bunu da ben sizlere gündeme getirmek istedim, bilgilendirmek istedim. Bilginiz olsun. Geldiğinizde de buraya mutlaka Fatiha okuyun. Sonuçta bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında rol alan insanlar, milli mücadeleye katılan insanlar. İnşallah faydalı olmuşuzdur.